Ülkemizde her yıl 3500 çocuk kanser tanısı almaktadır. 0-18 yaş grubunda bebek, çocuk ve ergenlerde en sık görülen kanser türleri arasında ilk sırada lösemiler, ardından lenfomalar, merkezi sinir sistemi tümörleri, böbrek, karaciğer, yumuşak doku ve kemik tümörleri yer alır. Erken teşhis ve tanı işte bu noktada hayati önem taşımaktadır. Çocukta belirtileri dikkatli takip etmek gerekir. Halsizlik, iştahsızlık, çabuk yorulma, ses kısıklığı, öksürük, direngen ateş, solukluk, nefes almada zorluk, hızlı kilo kaybı, bebeklerde göz bebeğinde kedi gözü refleksi gibi parlama, cilt altı, burun ve diş eti kanamaları, eklem şişliği ve kemik ağrıları, ciltteki benlerde büyüme gibi belirtiler fark edildiğinde uzman hekime başvurmanız gerekir. Çocuğunuzun hayatını riske atmayın, unutmayın, erken teşhis hayat kurtarır. Kanserden korkma, geç kalmaktan kork. Sağlıcakla kalın.